Herkese merhaba. Seçime sayılı saatler kala artık gün de telaffuz etmiyoruz. Saatler var artık. Bu hengamenin içinde C H P üçüncü sıra milletvekili adayı İbrahim Arslan, İbrahim abimizi Kemal Kılıçdaroğlu Seçim İletişim Ofisi'nin merkezinin önünden aldık, buraya getirdik, konuşacağız. Abi nasılsın?
Saygılar, çok teşekkür ederim Sayın Yıldırım.
Abi biraz daha kilo verdin ya.
<laughs> Evet, evet verdim.
Çok çalıştırdılar.
E, çalışmamız lazım ülkemiz için, halkımız için.
Gitmedik yer kalmadı.
E, eksiğimiz var, yetiştirmeye devam ediyorum, yetişeceğim.
Hala program var mı abi?
Var, var, var. Son dakikaya kadar seçim günü dahil.
Ne zaman bitecek abi? Cumartesi saat kaçta?
Sandıkları açacağız, oylamanın e, sonuçlarını alacağız, birleştirme tutanakları gecemiz de uzun olacak inşallah.
Öyle mi?
Hepsini aşama aşama planladık, devam.
Cumartesi de program var mı abi?
Var, var.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde mesai bitmiyor.
Kesinlikle.
Abi nasılsın, önce onu sorayım. Keyfin nasıl?
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Ee, uzun süredir zaten hani bir siyasi kimlik olarak Eskişehir'in ve Türkiye'nin sorunlarıyla biliyorsunuz hep meşguldük. Seçim atmosferi ve adaylığımız nedeniyle hem daha yoğun hem daha güncel e, sorunlara tanıklık etmek, değişik toplumsal kesimlerle, hemşerilerimizle bir araya gelmek e, birazcık yorucu gibi görünse de bana güç katan unsurlar olarak e, önümde duruyor.
İbrahim Arslan otuz kırk yıllık bir siyasi mücadelenin içinden geliyor.
Evet.
Abi bu seçimin önemine dair, farkındalığına dair. Gerçi her seçim önemli Türkiye'de. Hiç böyle güle oynaya bir seçime gittiğimizde pek olmuyor ama sence bunun önemi hala belki bizi izleyip de kararsız bir seçmen varsa e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Kemal Kılıçdaroğlu'na bu seçimin öneminden de biraz bahsedip ne söylemek gerekir?
Evet. Ya kuşkusuz her seçim kendi özelliklerine göre önemlidir. Bunda hiç tartışma konusu yok. Her seçimin hikayesi de çok farklıdır biliyorsunuz ama on dört Mayıs'ta yapacağımız seçim aslında Türkiye Cumhuriyeti tarihinin demokratik sistem içerisinde en önemli seçimlerinden biri diyebiliriz. Çok kırılma noktası. Kırılma noktası dediğimizde şu, yüz yıllık Cumhuriyet geleneğimizin bu yıl biliyorsunuz yüzüncü yılımızı kutlayacağız. İkinci yüzyılımızın da inşasını gerektiren bir süreç. Dolayısıyla iki bin on sekizden başlayarak rejim değişikliğini içeren unsurlar açısından baktığımızda bu seçimin önemi bir kez daha ortaya çıkıyor.
Kritik hale geliyor.
Burada da temel tercih şu olmalıdır. Bir taraftan ya otoriter, e, totaliter rejime doğru evrilen e, tek adam rejimi diye tanımlayabileceğimiz bir sistemin oylaması ya da hepimizi ifade edecek, hepimizin e, bütünleştiği, birleştiği, kardeşliğin, sevginin, barışın, hoşgörünün hakim kılındığı demokratik, parlamenter bir sisteme dönüşün e, oylaması olacak.
C H P, C H P bu seçimde hep bunu söyledi. Hiç kötüyü örnek göstermedi.
Evet.
Biz daha iyi yapacağız. İşte bahar temalı ya da martiniçkalar falan böyle hep açan çiçekler var.
Elbette. Evet. Evet.
İbrahim abi dokuz Mayıs'tan sonra daha çok sahadasın. dokuz Nisan'dan sonra yaklaşık bir ayı geçti.
Evet, doğru. Çok doğru.
Ee, ne gördük? Ee, neler hissettik? Nasıl bir tepki var? Cumhuriyet Halk Partisi'ne, şahsınıza, tanımadığınız insanlar, kişiler, kurumlar değil gerçi onlar, onu söyleyelim.
E, sevgili hemşerilerimizi e, hani günlerdir dediğim gibi ziyaret ediyoruz, birlikte oluyoruz. Onların sorunlarını, sıkıntılarını, önerilerini, taleplerini alıyoruz. E, sevgili Cihan, e, gördüğüm tablo şudur. Tabii Türkiye'nin temel sorunlarına ilişkin olarak e, çok ciddi e, insanlarımızda artık bir değişim arzusunu görüyoruz. Çünkü öncelikli sorunumuz e, başta geçim sıkıntısı, hayat pahalılığı, işsizlik, yoksulluk olmak üzere to, e, diğer alanlara da kayan, yayılan çok ciddi sorunlarla e, bir yumak olmuş bir e, toplumsal yapımız var. İnsanlarımız artık deyim yerindeyse burasına kadar gelmiş, boğazına kadar gelmiş. Hani bıçak kemiğe dayandı dediğimiz şey aslında bıçağın kemiği örselediği, onun ötesine geçtiği bir nokta. Gerçekten çok sıkıntılı bir toplum yapımız var. Bu sorunlarımızı yüz yıllık Cumhuriyet tarihimize baktığımızda ekonomisinden sağlığına, eğitiminden iç ve dış politikaya kadar Türkiye çok büyük bir ülke, milletimiz çok da büyük. Bunlardan çok daha büyük sorunlarla da baş etmiş, çözüm üretmiş bir e, halkız, bir milletiz. Ama en önemlisi nedir dersen e, sevgili Cihan, sahada da gördüğüm, insanlarımız bu ötekileştiren şiddet dilinden, nefret dilinden bıkmış durumda. Yani hızla bizim e, hani günlerdir, aylardır, yıllardır yaşadığımız bir şey var. Ne teröristliğimiz kaldı, ne vatan hainliğimiz kaldı, e, ne de ağza alınmayacak hakaretlerle toplumun ayrıştırılması kaldı.
Bunu şöyle, şunu belirtelim ama bunlar sosyal medyada oluyor. Mesela şimdi biz burada yirmi dakikadır buradayız. Herkes geliyor, sarılıyor. Hatta yayına zor aldık sizi.
Evet, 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 evet.
E, hatta birisi geçerken bağırdı, İbrahim abi sana söz. Siz söz veriyorsunuz, onlar veriyorlar böyle.
Eyvallah. Evet.
Buralarda olumlu hava yani bir şekilde.
Aynen öyle.
Ama sosyal medyada biraz kendimiz olmaktan çıkıp
Doğru. Ama bunu şöyle özetlemek lazım.
gece yarısından sonra
Ee, bizim üstlendiğimiz misyon o. Zaten biz bahar temalı e, seçim çalışmalarımızın e, öznesi insanlarımıza mutluluğu, kardeşliği, barışı, hoşgörüyü, sevgiyi sunmamız. İnsanlarımız buna aç. O nedenle de biz de kendini çok rahatlıkla ifade ediyorlar. Eskişehir'imiz elbette diğer ilklerinde olduğu gibi siyasal hoşgörünün, demokratik hoşgörünün de başkenti bana göre. O nedenle kentimizin her sokağında, caddesinde insanlarımızla farklı farklı etnik yapıdan, inanç yapısından, siyasi yapıdan insanlarımızla bir araya geliyoruz. O hoşgörü, o sevgi e, buralarda da vücut buluyor.
<laughs> o kadar çok insanla bir araya geliyorsunuz ki.
Aynı gün kruvasan yeniyor.
Evet. <laughs> Evet.
Çiğ köfte yeniyor.
Evet, evet.
<laughs> Kuru pasta yeniyor.
Evet.
Simit yeniyor. Her şey yeniyor.
Evet, evet.
Yani yedi sekiz ziyaret yaptığınızı biliyorum bir günde.
Ya onu da aşıyor. O on tane toplantıyı geçebiliyoruz. on on beş arası olabiliyor.
Bir milletvekili adayımız eve gece birde ikide gidiyoruz dedi.
Doğru.
iki buçukta yeni program atıyorlar dedi.
Doğru, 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 doğru.
<laughs> Yani uyku yok.
Doğru.
Peki e, biz şimdi İbrahim abi bugüne kadar hep mutfakta biraz da rakamlarla haşır neşir, hesap, kitap, bütün Türkiye ve Eskişehir özelinde hesaplarla.
Evet, doğru.
Şimdi mutlaka kendi hesabını yaptın mı yoksa terzi kendi söküğünü dikemez mi?
Yok, kendi hesabımı yaptım. Ee, Eskişehir'imizin, Türkiye'mizin hesaplarını da yaptım. Ee, öncesindeki çalışmalarıma siz zaten tanıklık ediyorsunuz. Sağ olun, sizin aracılığınızla da kamuoyuyla bazen o veriler, analizlerimiz buluşmuş oldu. O yönüyle de size müteşekkirim. Gördüğüm tablo şudur. Ee, Eskişehir'imizde de, Türkiye'de de bunun böyle olduğunu düşünüyorum yansıma itibariyle. Ee, değişim, değişim, değişim. Ee, Genel Başkanımız o aynen rakamları burada seçim seçim yasaklarına girmemek, sizi de zora sokmamak açısından e, <laughs> kulağına fısıldarım.
Rakam, rakam, rakam. <laughs> Bize bir rakam ver İbrahim abi. Sen bana söyle, ben söyle.
Eskişehir'de e,
Şöyle yani Cumhuriyet Halk Partisi yedi Haziran'da birinci parti olduğu zaman biz başlık atmıştık. C H P altmış dokuz yıl sonra Eskişehir'de birinci parti oldu diye. Ee, yine öyle bir durum var deniyor.
var, gerçekten var. Hani bunu içinde olduğum için e, söylemiyorum.
Tahmin ediliyor diye.
Eskişehir'de Cumhuriyet Halk Partisi bu seçimlerde birinci parti olacaktır. Bundan zerre kadar kuşkum yok. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Genel Başkanımız on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Eskişehir'de e, maksimum oya ulaşacak. Hedefimiz de bu. Sahadan edindiğimiz izlenimler de bu yönde. İki gün sonra sandıklar açıldığında da zaten hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz.
Göreceğiz. İbrahim Arslan WhatsApp'tan bir yazışma yaptığı zaman hemen bir bakarız yani. İki elimiz kanda olsa İbrahim abi ne diyor diye. Bir vekilimiz gitti dediniz.
Evet.
İlk sizden duyduk, kamuoyuna duyurduk.
Maalesef. Evet.
Bir de şöyle, şu anda mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin, rakipleri AK Parti'nin işte, ittifak ortağı İYİ Parti'nin alacağı oyları biliyor bence İbrahim abi. Öyle bir hesap yapar.
Doğru.
Virgülden sonrası belki şaşabilir.
Estağfurullah. Yani Allah utandırmasın. Hani dediğim gibi seçim yasakları başladığı için hem e, medya kurumu olarak sizi zora sokmamak açısından bu rakamları telaffuz etmek istemiyorum. E, iki bin on beş Haziran'ında e, elbette Eskişehir e, çok farklı bir siyasal sonuca imza atmıştı. E, bu seçimde de benzer paralellik arz eden ve onun üstüne de çıkan bir siyasi sonuca hazır olmak e, durumunda diye düşünüyorum.
Çıkabilir. Evet, İbrahim abinin ekipleri siz görmüyorsunuz, arkada bekliyor. Onu alıp kim bilir nereye götürecekler. Yayınımızı yavaş yavaş sonlandıralım. Biraz
Evet.
Bu yayın için son birkaç bir şey söylemek istersen abi seçmenle, Eskişehir halkıyla seni baş başa bırakayım.
Sevgili hemşerilerimiz zaten hani Eskişehir'in aydınlık yüzü, Türkiye'nin aydınlık yüzü. E, bu yönüyle günlerdir, haftalardır yaptığımız çalışmada karşılığını buluyor. Ben hemşerilerimizin Türkiye'nin aydınlık geleceğine, o büyük buluşma diye nitelendirdiğimiz Türkiye'nin iki yakasının bir araya geldi, geldiği ve geleceği, sevginin, kardeşliğin, barışın, e, bu dilin hakim olduğu bir seçim atmosferini bugüne kadar getirdiler. Sevgili hemşerilerimizin bu anlamda gerçekten e, çok büyük katkıları var.
Çok şükür, çok şükür.
Bu hoşgörü kültürünün ben on beş Mayıs'tan itibaren Eskişehir'den başlayarak Türkiye'mize dalga dalga yayılacağından da hiç kuşku duymuyorum. Desteklerini bekliyorum. E, yapılması gereken şudur: kullanacakları oylarla İbrahim'in, Ayşe'nin, Ali'nin, Fatma'nın milletvekilliği seçimine değil, doğrudan kendi geleceklerine, kendi çocuklarının, torunlarının geleceklerine en azından beş yıllığına karar vermiş olacaklar.
Karar verecekler.
O nedenle de yürekten inanıyorum ve eminim on dört Mayıs'ta sandıklarda bu sonucu elde edeceğiz.
Son bir soru geldi abi aklıma. Kararsız seçmen var mı hala?
Ya bence yok. Onu da şu anlamda söyleyebilirim.
Saatler kaldı artık.
Ee, e, her ne kadar seçim takvimi çok kısa gibi görünse de yaklaşık iki yıla yayılan Türkiye'de seçim zaten gündemimizdeydi. Erken seçim yapılıp yapılmayacağı, buna ilişkin beklentiler, e, toplum bunu içselleştirdi. Halk da bunu görüyorum. Halkımızın çok ezici bir çoğunluğu kararını vermiş görünüyor. Ee, biz kararsız seçmenimiz varsa da onlara ulaşmaya, onlara son bir dokunuşla etki etmeye, ikna etmeye çalışıyoruz. Hepimiz için hayırlısı olsun e, temennisiyle saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz abi.
Başarı hepimizin olsun, Eskişehirli hemşerilerimizin olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi üçüncü sıra milletvekili adayı İbrahim Arslan. Kısa sürede olsa sizinle buluşturduk. Tekrar görüşünceye dek hoş.